Şöyle bir düşündüğümüzde bir M R cihazı nedir ki? Genelde aklımıza gelen şey dev bir mıknatıs, belki bir medikal kamera. Ama işin aslı bu buzdağının sadece görünen kısmı. Peki o sessiz ve devasa makinenin içinde gördüğümüzden çok daha fazlası varsa, hadi gelin o makinenin derinliklerine bir dalalım. İşte bu soru bugünkü bütün maceramızın merkezinde yer alıyor. Haydi şöyle düşünelim. Bu makine bir suç mahalli, biz de dijital dedektifleriz. Ve görevimiz onun dijital hafızasındaki en derin sırlara ulaşmak. Aradığımız şeyin adı bu, log dosyaları. Tıpkı bir uçağın kara kutusu gibi düşünün. M R cihazının da yaptığı her şeyi, attığı her adımı, hatta her düşüncesini kaydeden bir dijital günlüğü var. İşte bu günlük, bu kara kutu, makinenin sırlarını bize fısıldayacak olan anahtarın ta kendisi. Şimdi ilk iş olarak bu cihazla ilgili çok temel bir yanılgıyı ortadan kaldırmamız lazım. Çünkü bu sandığımız gibi basit bir görüntüleme aleti falan değil. Evet, çoğumuzun aklında canlanan şey dev bir kamera. Ama işin gerçeği ne biliyor musunuz? Bu cihazlar içinde özelleştirilmiş, bildiğiniz Windows ya da Linux işletim sistemleri çalıştıran aşırı karmaşık süper bilgisayarlar. Ve tabii ki her bilgisayar gibi arkalarında bir süre dijital ayak izi bırakıyorlar. İyi de neden biri bu kadar pahalı, bu kadar hassas bir makinenin dijital kalbine, o kara kutusuna girmek istesin ki? Sebepler, inanın bana, oldukça kritik. Aslında karşımızda üç temel senaryo var. Birincisi, diyelim ki makine bozuldu. Nedenini bulmak için loglara bakarsınız. İkincisi, daha heyecanlı, bir siber saldırı şüphesi var. Saldırganın bıraktığı izleri aramak için dalarsınız. Ve üçüncüsü, en riskli olanı, ortada bir suç veya bir tıbbi hata iddiası var ve kanıtlar bu makinenin içinde. İşte o zaman iş adli bir soruşturmaya döner. Ve tabii ki her senaryonun kuralları ve riskleri bambaşka. Şunu netleştirelim. Bu sisteme girmek öyle ofisteki bilgisayarınıza girer gibi olmuyor. Karşımızda üç farklı sızma rotası, adeta üç farklı katman var. İlk ve en bariz yol, cihazın kendi menüsünü kullanmak. Ama bu genellikle sadece yetkili servisin bildiği özel şifrelerle mümkün. İkinci yol biraz daha gizli, adeta arka kapıdan sızmak gibi, yani doğrudan işletim sisteminin kalbine inmek. Üçüncü yol ise tamamen farklı bir yaklaşım, makinenin kendisiyle değil onun diğer sistemlerle olan konuşmalarını dinlemek, yani ağ trafiğini izlemek. Her yol bize yapbozun farklı bir parçasını veriyor. Şimdi konunun en hassas, en tehlikeli kısmına geliyoruz. Çünkü bu bir oyun değil. Burada yapacağınız tek bir yanlış hareket tam bir felaketle sonuçlanabilir. Bu soruyu bir düşünelim çünkü riskler gerçekten de devasa. Yani sadece teknik bir hata yapmaktan bahsetmiyoruz. İnsan hayatını, milyonlarca liralık bir cihazı ve belki de bir davanın bütün seyrini etkileyebilecek riskler bunlar.
Mesela siz logları kopyalarken makinenin işlem gücünü kullanıyorsunuz. Bu da onu yavaşlatabilir. Eğer tam o sırada içeride bir hasta varsa ve çekim yapılıyorsa, o an çekilen M R görüntüsünde artefakt dediğimiz görüntü bozulmaları oluşabilir. Bu ne demek? Belki de bir teşhisin tamamen yanlış konulması demek. Korkunç bir risk. Gelelim diğer büyük tehlikeye. Bu log dosyaları bazen içinde hasta isimleri, kimlik numaraları gibi inanılmaz hassas kişisel veriler barındırır. Bu bilgilerin yanlış ellere geçmesi çok ciddi bir veri ihlali suçu demek. Yani gizlilik burada her şeyden ama her şeyden önce geliyor. Şöyle hayal edin. Logları kopyalamak için masum görünen bir U S B bellek taktınız. Peki ya o bellekte bir virüs varsa ve o virüs milyonluk M R cihazına bulaşırsa? İşte o an bütün bir radyoloji departmanını, hatta belki de tüm hastaneyi durdurabilecek bir felaketin fitilini ateşlemiş olursunuz. Ve işte adli senaryodaki en büyük kabus. Diyelim ki kanıt arıyorsunuz. Verileri toplarken yapacağınız tek bir yanlış teknik adım, bulduğunuz o çok kritik kanıtların mahkemede bozulmuş delil olarak kabul edilmesine sebep olabilir. Yani bütün çabanız boşa gider, davanın kaderi tamamen değişir. Ve şimdi en yüksek riskli senaryoya, yani görevin artık resmi bir yasal soruşturmaya dönüştüğü o kritik ana odaklanalım. Buradaki kilit nokta şu. Bir M R cihazının öylece fişini çekip alıp laboratuvara götüremezsiniz. Mümkün değil. Onu kapatmak, içindeki süper iletken mıknatıslar yüzünden milyonlarca liralık hasar demek. Bu yüzden bütün inceleme makine çalışır vaziyetteyken, yani canlı olarak yapılmak zorunda. İşte adli bilişimde biz buna canlı inceleme diyoruz. Bu süreç öyle kafanıza göre yapabileceğiniz bir şey değil. Her adımı kanunlarla çerçevelenmiş durumda. Önce mahkemeden resmi bir emir gelecek. İşi sadece ve sadece yeminli bir bilirkişi yapabilir. Atılan her adım, kimin ne yaptığı, hangi saatte yaptığı, hepsi şahitlerin önünde imzalı bir tutanakla kayıt altına alınır. Bu zincire delil saklama zinciri denir ve delilin mahkemede geçerli olmasının tek yolu budur. Peki, güzel. Verileri kopyaladınız da kopyaladığınız şeyin orijinalinin tıpatıp aynısı olduğunu nasıl kanıtlayacaksınız? İşte burada devreye hash değeri dediğimiz sihirli bir şey giriyor. Bunu bir dosyanın asla taklit edilemeyen dijital parmak izi gibi düşünün. Kopyalama bittiği anda hem orijinal dosyanın hem de sizin kopyanızın parmak izi alınır. Eğer bu iki kod birbirinin aynısıysa tamamdır, delil yüzde yüz sağlamdır. Ama tek bir harf bile farklıysa o delil artık çöp olmuştur. İşte bu tablo peşinde olduğumuz hazinenin ne olduğunu bize çok güzel özetliyor. Bakın, işletim sistemi logları bize kim, ne zaman sisteme girmiş sorusunun cevabını veriyor. Uygulama logları teknik arıza nereden kaynaklanmış diyor. Denetim izleri hangi hasta verisine kim bakmış diye fısıldıyor. Ve DICOM logları görüntülerin hastane içinde veya dışında nereye gönderildiğini takip ediyor. Her biri büyük yapbozun vazgeçilmez birer parçası.
Sonuç olarak ortada gerçekten karmaşık bir soru var. Eğer bir tıbbi cihaz bir suçun en önemli kanıtını içinde saklıyorsa, o kilidi açacak anahtar gerçekte kimin elinde? Teknolojiye hakim mühendisin mi? Yasal yetkiye sahip hukuk sisteminin mi? Yoksa her şeyden önce hasta mahremiyetini korumak zorunda olan tıp dünyasının mı? Anlaşılan o ki M R cihazının o meşhur kara kutusu tam da bu üç dünyanın kesişim noktasında duruyor ve sırlarını sadece doğru kurallarla, doğru zamanda ve doğru kişilere açıyor.